Aslan evlatlarım, canım kardeşlerim. Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz.
İki takım karşı
Bugün Cimbom resitali var bu akşam. Hep beraber seyredeceğiz kuşlarla beraber.
Valla
Aman ha sakın evlatlarım beni mahcup etmeyin. Bu kuşlar dalga geçer benden sonra ha.
bugün bugün
Resital var resital. Kral Aslan resitali var bugün.
Kaan
En az 3-0 bekliyorum aslanlarım.
Ya.
Fenerbahçe seviye maçında söylemiştik. İzmir'den kardeşlerim, arkadaşlarım geldi. Medya Fenerbahçe, Fenerbahçeli Kaan, Galatasaraylı, fanatik Galatasaraylı Yiğit. Oğlum niye bugün senin moralin şey,
Ay, ay, ay.
Moralim düşük değil ya.
enerjin düşük?
Enerji yo ben 5-0 bekliyorum yani.
5-0 bekliyorsun da enerji yok.
Enerjim
Daha neye kadar düşük olacak? Adam 5-0 diyor.
Sen ne diyorsun?
Ya ben 3-0.
Ya ben 2-1 Konya diyorum.
Ben 5-0 bekliyorum.
2-1 Konya. Bugün
Ya
2-1 Konya.
balkon sefası var.
dalga mı geçiyorsunuz
Hayır ne Konya'sı
Sen
nereye gidiyor?
lan.
Allah tüy yolmuş bunlar.
1-1 1-1 Konya.
Ya bu
Yani 1-1 berabere.
Bir
Bir Konya.
ya
Konya da olabilir.
Oy Allah kuşları.
Arkadaşlar ikinci hesabımız buraya Cengizhabellerrr hesabını bırakacağım.
Kuşlar rüya görüyor.
Takip ederseniz kanala destek verir bize de like atarsanız çok seviniriz.
Aman evlatlarım ha.
Maç başladı. Konyaspor'un son 5 maçı.
Kale vuruşu
Mağlubiyet, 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 beraberlik, galibiyet.
Ya yerim Konya'yı ya şimdi koy- konuşma be.
Galatasaray son 5 maçı.
7-8 tane saydım.
Manyak.
Galibiyet, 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 galibiyet. Son 5 maçı.
Konya'nın son 5 maçta golü golü yok zaten.
3 mağlubiyet. Golü yok değil mi?
Geliyor.
Galibiyeti şey hükmen.
Biz, biz, biz,
Deprem takımlarından biri.
Ha.
biz çakar gideriz çakar.
Yok.
Çakar gideriz biz çakarız.
Ahmet'in pası tekrar Mahir'e.
Ya bu Mahir koşamıyor.
Mahir Abdülkerim mücadelesi.
Aha.
Mahir sıyrıldı.
Mahir.
Mahir! Mahir!
Mahir'e doğru attı.
Bizi Mahir arar.
Arayan bulur. Hadi güle güle Mahir Efendi.
Mahir'e bak. Mahir.
Çok övdük.
Hadi güle güle yavrum. Merak etme.
Berkan yanlış tercih bence ya.
Kadroda yok.
Kim?
Orta saha çok
Kim?
Dur be daha sen de 5 dakika oldu.
Berkan Berkan. Ne bileyim ilk- zaten başlar başlamaz yaptığımız top kaybı.
İki maçta Konyaspor galip gelmişti değerli izleyiciler.
Yorumlarda şey yazmışlar. Berkan antrenmanda çok iyiymiş.
Kale vuruşu bir kez daha kullanılacak.
Ya antrenmanda iyi olan bu maçta iyi
Hakemler
Sergen Yalçın da antrenmanda yoktu.
olacak gibi kaide yok öyle yok.
bir hayli hassas.
Öyle bir şey yok.
Sezon burada 2-0.
Maçta iyi olacaksın antrenmanda değil. Bu çocuk çok enteresan bir çocuk ya.
Eski bir
Geçen sene de
Kaptı var ya.
Konyasporlu bildiğiniz üzere eski takımına karşı mücadele ediyor Abdülkerim.
böyleydi. Hiçbir yani yani hiçbir insan gelişme göstermez mi ya?
Gelişme yok.
Burada faul falan yok. Bu hakem zaten Galatasaray'a gıcık ya.
Maçta galip geçen hafta Giresunspor maçından bir puanla ayrılmışlardı burada 0-0'lık skorla.
Bu hakem zaten Galatasaray'ı yiyen hakem ya. İnadına getirip Galatasaray'a koyuyorlar bunları. Sanki başka hakem kalmadı Türkiye'de ya.
Hiçbir şey yok ya.
Bak bu ka-
Bak abi ikili mücadele abi bunda bunda verilir mi ya?
Ya bunlar faul falan değil hakem ya. Ya sen nasıl hakemsin ya? Ben biliyorum bu hakemi oğlum.
Bir şey diyeceğim her şey her şeyi çalacaksan nasıl futbol oynansın ya?
Galatasaray düşmanı bu ya. Ya bu Galatasaray düşmanı bu hakem. Allah Allah söylüyorum.
Taç Konyaspor'un
Galatasaray'ı yiyen hakem bu. İnadına veriyorlar ya.
Hadi lan Mahir.
Devirde Mahir etkili. Mahir ceza sahasına girdi. Mahir yerden çıkarttı Muslera.
Hadi be. Mahir artık benim özel adamım Mahir.
Uzadı Muslera.
Sana çok sert geliyor ya Cengiz abi.
Şuraya bak. Bu değil ha faul. Ya bu faul değilse zaten bırak futbolu ya.
Cengiz abi sert gelmiyor mu Allah aşkına ya?
Sıçarım ben futbola ya.
Ya şu salağın vurduğu topa bak bak.
Marlos'un kontrolü.
Geri zekalı.
O, o yani tartışılır.
Faul değilmiş ha. Ya gece kira hadi kalk şimdi evin taşına bir tane vururum ha. Bana futbol öğretmeyin ya. Ömrümü verdim futbola ben. Faul yok. Allah Allah.
Geri girdi ben de gördüm onu.
Etrafında 3 Konyasporlu var. Kerem çevirdi ortaya.
Abo bir sarı da burada var sanki.
Bir şey diyeceğim orada ikinci adam da Kerem'e.
Bak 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 orada da indirdi.
Bak verdi bu sefer.
Ya indir ya. Yapıştır buraya da.
Verdi ki.
İkisine birden.
Bak de ooo.
Şuraya bak ya.
Oo kırmızı bu.
Vay Allah Allah ya.
Bu kırmızı olabilir bak.
Üste, üste gelse kırmızı da.
Abi.
Baksana.
Ya zorba küçük. Ya senin gibi çöp hakemleri nasıl veriyorlar Galatasaray'a ya?
Bak şurada ikinci de çok sert giriyor bak. İkinci de sarı sert. Bak şurada bak bak.
Ayıp ya ayıp.
Orada verdi oğlum zaten sarı kart.
Bak. Hayır burada.
E tamam sarı kart verdi daha ne?
Tamam bu kırmızılık pozisyon bence ilk pozisyon.
Ha
Arkadaş ayıptır bu ya.
Dubois'un da tedavisi devam ediyor bu
Yeter. Bakın Galatasaray'ın önünü böyle kesemezsiniz. Federasyon.
Dinliyor bak dinliyor dinliyor.
Böyle hakemleri vermeyin baba. Böyle kesemezsiniz önünü.
Bak dinliyor.
Icardi'yi buldu o kalabalık içinde.
Öyle kafayı boyamakla olmuyor Icardi.
İşte Icardi böyle yükseldi ama istediği gibi vuramadı topa.
Anca görüntü filli boya seni. Şu vurduğu kafaya bak. Ben Icardi'yi beğeniyorum ama Wanda Nara ile ne zaman görüşse parti yapsa havuzlarda fotoğraf atsa yemin ediyorum düşüş oluyor.
Mauro Icardi
Bu ayrılsın bence.
Ya siz kendinize bakın ya.
Ga- Bak bütün Galatasaraylılar bence ayrılmasını istiyordur.
Bırak siz kendinizi. Ya bizim futbolcuları bırakın siz kendinizi. Kendi futbolcunuza bakın siz uğraşın. Hadi yallah. Kıskançlığından kuduluyorsunuz.
Sacha Boey
Versek havada kapar alırsın. O zaman da dersin ki Avrupa'nın en iyisi.
Oliveira aldı topu.
Kerem.
Baksana Mahir bir orada bir orada lan.
Hepsi Mahir gibi var.
He?
Allah
Oh be.
Nefis bir çalım Muhammed'den.
Allah.
Şimdi Mahir hareketlendi.
Baksana Mahir'e bak.
Hepsi.
Pozuelo düzeltiyor.
Terse.
Pozuelo.
19'da manyak.
Ben şu anda var ya sadece Muhammed'le Mahir'i görüyorum. Diye biliyorum.
Evladım bak 30 maç bunlar oynamaz.
Ha yok o değil.
Bak 30 maç oynamaz bunlar.
İsabetli topta Berkan'dan geldi Sacha Ondan Barış Alper'e.
30 maç yatar. Galatasaray'a geldi bu oynar ki gelsin beni transfer yapsın diye.
Barış
Galatasaray'a alsın beni, Fenerbahçe beni alsın. Beşiktaş o alırsın, alırsın. Parasını verirsin, yan gelir yere yatar. Gene oynamaz.
Topu kazandı Barış Alper gibi. Mauro Icardi. Şut pozisyonu Icardi dışarıya.
Ah.
Ya çöp diyorum bu adam Allah aşkına ya.
Çöp ya. Hadi be Konya be. Beklediğimden iyi bu başladı bu arada ha Konya.
<laughs> ya kuşlara bak. Hem yolunuyorlar hem geliyorlar medet umuyorlar ya Konya'dan. Konya'dan medet umuyorlar şimdi de.
Konyaspor'un bu kez.
<laughs> Ay gülüyorum bunlara ya vallahi billahi ya. Komedi ya. Raşit resitali var.
Icardi'ye doğru. Icardi indirdi.
Hadi oğlum bu gol mu? Gol mu?
Ah be çıkardı.
Çok güzel çıkardı.
Boey çaprazdan Keyic kornere çeliyor.
Neymiş efendim Konya şekeri getir. Ulan rezil.
Kontrol etseydin abi ikisini de kontrol etseydin.
Şimdi Galatasaray koyunca ne yapacaksın o şekeri? Ağzına tıkarım ama Konya şekerini senin. Biliyor musun sen onu? Ha, avuçla ağzına tıkarım böyle.
Götür hadi götür götür götür.
Pozisyonda aldı Dubois.
Abdülkerim ne pas attı be?
Adil karşılıyor onu. Dubois destek bekledi. Kerem aldı.
Öldü o top öldü bir şey olmaz öldü.
Gol be!
Koydum gol be!
Gol be!
Böyle geçirim ben işte size.
Gol be!
Al getir şeker. Ağzına sıçtımın ibnesi.
Gol be!
Al ulan Konya al al al. Sok ağzına sok. Konya şekeriymiş ha. Yedirir böyle Konya şekerini adama.
Gol be!
Böyle koyar mı? Resital var resital.
Aslan evladım benim.
Ahmet Çalık. Mekanın cennet olsun Ahmet Çalık.
Allah rahmet eylesin evladıma.
Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın Ahmet Çalık.
Bak birinci golde kartal kuşunun ağzına attı kadın. İkinci golde de kanarya kuşunun ağzına tıkacağım o Konya şekerini.
Kafa yaparken onlardan ya.
Icardi gerçekten bugün çok kötü ya.
Faulü bu
Ya pas atacak adam yok.
Neden öyle?
Çıkar, çıkartır, çıkartır şimdi alır bizde biz, bizde biz evet içini çıkartır Icardi'yi alır Gomis'i bu kadar basit.
Mertens varken gol atıyordu ya. Bak son iki maçtır Mertens yok gol atamıyor. Mertens yok.
Bizde adam çok.
Düdüğümü
Yıldızlar topluluğu.
İçeri kat etti.
Hadi be Mahir.
Arıyor mu?
Mahir.
Mahir.
Biz bir adamı yemeyelim
Emekara. Emeghara.
Mahir, avut atmada çok mahir.
ya.
Evet ilk yarı Galatasaray 1 Konyaspor 0. Baba genel olarak bir yorum.
Genel olarak demin yırttım Konya şekerini. Bu yorum işte orada. Ağzına tıkayıverdim Konya şekerini. Yorum bu.
Ne diyorsun?
Bir ümit var sanki hala bilmiyorum.
Sıra, sırada şimdi öbür kanarya kuşunda.
Kanarya kuş.
İkinci golde de bunun ağzına tıkayacağım.
Tabak bitecek o tabak bitecek.
Tabii bak o tabak bitecek yiyeceksin o Konya şekerini.
Kaan ne Ga bir sen Galatasaray Galatasaray'ın oynadığı oyunu beğeniyor musun bu ilk yarıda?
Siz kaşındınız. Oradan siz getirdiniz Konya şekerini.
Abi bak şimdi.
Çakar gibi biz, biz böyle. Biz istediğimiz zaman çakarız gideriz.
Genel olarak güzel ama bence Berkan alması lazım. Yani Torreira kesin girmeli.
Tamam.
Belki Ber, Ber eee, Barış Alper'i çıkarıp Zaniolo'yu alabilir.
Icardi'yi beğendin mi?
İ- Icardi yani fena değil ama pas atabilen yok Icardi'ye. Bak Mertens'in olmadığı maçlarda Icardi gol atamıyor. Lazım.
Sahanın en kötüsü Icardi'ydi.
Ya Icardi'ye top gelmiyor ya.
İki Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı.
Daha ne olacak? Evet.
İkinci yarı Konya şekerini ben yedireceğim Mümtaz Reis'e.
Bu, bunun adı Konya şekeri.
Ya.
Aldı Dubois baktı içeriye. Yerden
Gol.
Koydu koy.
Icardi.
Yapma ya nasıl çimsenin dümenine be.
Oo. Icardi gerçekten.
Belli boya.
Salak herif be. Kaçar mı bu be?
Baba sana soralım o zaman. Nasıl oynuyor bugün Icardi? Bugün.
Ya hadi ya kendi işinize bakın siz bizim futbolcularla ne işiniz var?
Ya tamam seni alakadar ediyor.
Sizi ne alakadar ediyor ya? Ya Icardi sizi ne alakadar ediyor ya?
Tamam ben sana soruyorum.
Size girip çıkan var mı ya?
Orta geldi tehlikeli bir
Hadi biriniz vurun be.
Icardi'yi görüyor musun? Vallahi arkadaşlar bana bir daha Icardi demeyin.
Icardi.
Bruno Paz.
Ateşi çıkmış Torreira'nın.
Bruno Paz Soner gol pozisyonu savunma.
Geldi.
Gol be!
Gol!
Gol be!
İşte bu. Hani dedi benim 50 de gram pastırmam, pastırmam.
Gol be!
Konyalı'dan başkasına
İkili ikili ikili.
Ya böyle bir
bastırmam.
İkili.
ahlaksızlık var mı ya?
Of of.
Şimdi ana avrat küfür
Konyalı yürü,
Geldi.
edeceğim ki sikeceğim şimdi Konya.
yürü yavrum.
Şuraya bak yenir mi lan bu gol?
Birer tane de biz yiyelim bari.
Ya bu gol yenir mi ya?
Var ya Abdülkerim dokunmasa Muslera almış ya bak.
Değmesin adam.
Evet. Bu gol yenmez arkadaş ya.
Bak Muslera almış.
Oo!
Yenmez bu gol. Beleşten gol bu.
Konya, Mevlana şekeri.
E şimdi koyacaklar.
Her derde devadır.
E şimdi koyacaklar.
Kilosu, kilosu 15 lira.
Böyle mi bitecek öyle mi zannediyorsun? Hayır tamam 15 lira şimdi koyacak şimdi.
Mevlana şekeri.
Ta, tabii Mevlana şekeri koyacak şimdi.
Allah aşkına Berkan'ı çıkarsın artık ya.
Ya boş ver Berkan yıktı zaten orta sahayı.
Vallahi Berkan.
Okan evladım. Hala tahmin ediyor musun bu Berkan'ı orta sahada ya?
Ceza sahası çevirdi.
Koy.
Hadi be. Lan Icardi. Ayağına tüküreyim
Aa,
Icardi.
ya.
Icardi.
Ayağına
Icardi.
Şimdi koyacaklar şimdi şimdi sen dur.
tüküreyim ya.
Van'dan araya buradan söylemek istediğim bir şey var mı?
Ya şimdi küfür ettirme ya. O, kes sesini hadi. Manyak.
Tutacağım onu.
Kritik bir dokunuş Kaan'dan.
Babacım üzülme babacım.
Ya yürü git Allah aşkına kalk. Çık ben kalkacağım. Kalk yanımdan ya. Kalk. Yaramıyorsun sen benim yanımda. Ya kalk kalk kalk. Kalk. Allah Allah.
Şimdi.
Kalk. İstemiyorum seni. İste. Allah Allah.
Zaniolo yükseltti.
Şeyi yanlışlıkla silme sakın.
Icardi'ye doğru Icardi indirdi. Raşit Icardi
Aha yedik.
Dur be.
Lan Icardi girsin.
İlker!
Ağzına sıçayım senin ayağının dümenine.
Icardi! Icardi!
Ayağının dümenine tükürdümün herifi. Gelme benim yanıma. Ya gelme.
Ya oturacağım, oturacağım.
Ya hayır. Oturmayacağım.
Icardi!
Yürü. Yürü hadi. Geliyor geliyor bak geliyor.
Raşit.
Geldi. Geldi geldi geldi.
Gol be!
Geldi. Böyle koyarlar böyle böyle çat diye geçir.
Gol be!
Offside.
Böyle geçirirler işte.
Offside, offside. Baba.
Baba ya olsun ya siktir kalk, kalk. Ben kalkacağım şimdi kalk.
Cengiz Han
Allah Allah.
Cengiz Han abi.
Aman offside yok vallahi.
Abi olmayabilir.
Ayağı nerede ayağı ayağı nerede ya?
Olmayabilir bak. 12 numara basıyor.
Kerem'in pası.
Vallahi bana offside yok gibi geldi bilmiyorum.
Olmazsın. Ben bana göre de offside değil o. Bakalım.
Şey diyeyim mi o hakem çok sıkıntılı bak ha. Bu gol olursa o hakem çok sıkıntılı.
Evet tabii.
Zorba, Zorbay neydi?
Hayır o değil ya yan hakem ya.
Ha yan hakem sıkıntılı evet doğru.
Bakayım.
Bakayım bir daha. Çizgilerden şimdi bakacağım.
Abi yok ya.
Buz gibi gol.
Yok bence yok.
Buz gibi gol.
Yok abi ya. Vallahi yok ya.
Offside de olabilir. Offside de olabilir.
Bana o yok yani bence. Çizgi anasını hikaye.
Yes. Yes offside bak. Çok ince çizgiden belli harbiden belli.
Mesela. E tabii canım kendinize göre çizgi çekerseniz tabii öyle olur.
Bir göstersin bize ya.
Doğru.
Bir bakalım ya.
Niye bilir? Tabii göstermiyor.
Çizgisine baktığında bir yerde belli oluyor.
Niye göstersin oğlum?
Çevireceğim.
Gol!
Savunma
Gol! Vur vur vur! Mahir Allah belanı vermesin Mahir be.
Ya Mahir değil bu ya.
Hepsine hayır diye.
Bak o iyi şut çeker. Gene offside.
Offside o da offside. Yani şu Berkan'a nasıl tahammül ediyorsun orada? Ben anlamıyorum arkadaş.
Dakika 75 olacak. Hala Berkan oyunda ben.
Anlamam. Anlamak mümkün değil.
Baba bir banda
Ya milimetreyle mi ölçtünüz? Orada offside yok oğlum ya.
Doğru diyorsun babacığım.
Bu arada ceza sahası içinde. Şut!
Oo Mahir kaçırdı Allah kahretsin ya.
Mahir kaçırdı.
Bu sefer gerçek Mahir.
Bu sefer gerçek Mahir.
Ya Mahir.
Sarktı boş pozisyonda.
Oğlum Mahir.
Çok dar bir açıdan kaleyi düşündü Mahir. Kerem. Zaniolo. Şut!
O ne lan öyle?
Oldu.
Bazuka gönderdi ha.
Şişirmeye vallahi.
Zaniolo.
Bak şu oyunda Mertens olsa baba farklı olur.
Güçlükle Kornere Ahmet'in pası şimdi.
Rezalet. Amına kodum çocuğu ya.
Konyaspor etkili gelebilir. Dört adamla geliyorlar.
Dışa at. Dışa at.
Ceza sahası içi Muriç ortaya döndü. Soner. Soner. Sol kanatta Endri Çekici şimdi. Endri Çekici. Şut.
Gol!
Gol be! Gol be!
Gol!
E be!
Allah belanızı versin.
Endirik.
Amına kodum evlatları.
Endri Çekici.
Amına kodum çocuğu.
Offside verdi.
Az siktir offside verdi.
Allah kahretsin ya.
Offside offside gel gel gel.
Offside verdi.
Offside.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı.
Amına kodumun çocuğu.
Mümtaz Reis geri döndü.
Adi oraya adamı sokuyor bizi oraya. Bakıyor seyrediyor. Çok rahatla rahat. Ya bana bak Okan evladım. Çok rahatlatmışsın bunları sen ya.
Kimde var bu offside ya?
Offside var.
Var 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 vallahi var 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 var.
Oo hepsi offside. Üç, üç kişi birden.
Torreira'nın akıllılığından valla öne kaçmasa yok offside.
Üç kişi birden. Üç kişi birden offside. Üç kişi bir kişi de değil.
Salak oğlu salaklar. Bana ne tutuyorsun ben salak? Gerizekalı manyak ya. Sen kendi haline bak amına. 15 puan fark yemişsin. Salak herif. Allah'ın kuşları.
Endri Çekici.
Mahir.
Endri Çekici dışarıya.
Korner.
Ne korneri ya? Out. Ne korneri?
Aa, aa.
Aa buradan çıktı ya korner.
Korner mi out mu?
Out.
Çekici'nin itirazı.
Buraya söyle oğlum nereye bana bana değil buraya söyle buraya söyle.
Out hadi be ne itirazı be. Yürü hadi.
Oha gol oluyormuş bırak bir.
Baba korner mi out mu? He?
Mata.
Ya hadi gidin bir şey.
Mata yükseltti.
Lan ne yap? Aa salak mı bunlar?
Ya ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz be gerizekalılar?
Ulan ne? Ya baba Wanda Nara'ya buradan Wanda Nara'ya Wanda Nara'ya ne diyorsun buradan?
Haksız mı yapıyorsunuz be? Sıçtımın peze. Hıyar oğlu hıyar.
Baba.
Sıçarım şimdi vandanın arasına da size de ha.
Bruno Paz.
Hayda geldi.
Oy sat sat.
Mahir, Mahir, Mahir!
Gol.
Mahir! Mahir attı Mahir.
Gol be.
Mahir, Mahir.
Oh be.
Hani ya da benim 50 de gram pastırmam, pastırmam.
Biz kırdı kırdı gitti her yere.
Konyalı'dan başkasına bastırmam. Of of.
Amına kodumun
Konyalım yürü.
Amına kodumun çocuğu.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Dejavu oldum arkadaşlar. En son balkon sefasına Konya maçında çıkmıştı babam.
Amına kodumun evladı. Bunlar rağbete kapılmışlar evladım. Nelson'un olmaması görüyor musun defans ne oldu?
Kaan. Nelson olmaması.
Allah Mertens yok, Nelson yok. Hadi güle güle.
Kaan Ayhan olmaz ya. Vallahi olmaz.
Ay ay. Bak şimdi.
Kaan Ayhan'a çok güvendi Kaan Ayhan'a.
Yok ya Kaan Ayhan olmaz.
Tabii. Ya Konya kim ya? Ayıp ya. Konya kim Konya?
Adamlar 5 maçta gol atamamış.
Ya Konya kim Konya? Bağırtırmayın beni be. Konya kim ya? Terbiyesiz herifler. Kendinize gelin.
Videonun tasarımı yok.
Bok herifler.
Sanıyorum şeyi
Kodumun çocuğu. Hadi oğlum yürü git ha. Yeter. Tadında bırak her şeyi.
Başka atıyor işte bana. Aynı zamanda herkesten bilmiyorum.
Baba soğuk su iyi gelir.
Oğlum ya geç şuraya ya.
Tamam tamam ya.
Geç. Şimdi ya şimdi bak oğlum vururum şimdi telefonu telefonu kırılır.
Konya şekeri bir tane al. Bir, ay bir tane ton Konya şekerinden bir tane al. Zaniolo. Bir dakika şunu açsana şu koltuğu şeyi aç. Ay, heh. Evet. Saygıyla selamlıyoruz.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
Benim böyle bir şey kabul etmem mümkün değil. Kusura bakmasın Okan Buruk Efendi. Böyle rezalet olmaz.
Arkadaşlar Fenerbahçelilerin hali de budur. Hala 3 derdinde. Ulan yendi Konya hala at araya diyorsun ya.
Abi dur daha iki dakika var şimdi.
Böyle terbiyesizliğin lüzumu yok. Sıçarım böyle futbola, böyle oyuna da, böyle şeye de. Bok herifler.
Baba Van'dan Wanda Nara ile alakalı bir yorum alalım.
Sıçarım şimdi Van'dan da sana da.
Hadi lan bari beraberlik hadi be.
Serbest vuruş kullanacak.
Hadi bir puan ya.
Al.
Aa kırmızı kart. Mahir. Tüh be.
<laughs> Hayır abi dur.
O kadar.
Konyaspor yedek kulübesinden çıktı.
Mahir gördü lan.
Bu kırmızı kart değerli
Yedek kulübesinde Mahir.
Şimdi kuşların konuşma sırası.
Evet şimdi şimdi sıra bizde.
Şimdi sıra bizde.
Şimdi sıra bizde.
Ahmet Oğuz.
Özellikle cik cik kuş.
Bak bak bak.
Kanarya 3 geliyor. 3 geldi. Mehmet Diouf.
Vur.
Mehmet Diouf.
Ya ama bu da bir salak ya.
Ya versene Mahir'e ya.
Çıktı şimdi golü atacaktı.
Mertens'le Nelson çökertti takımı. Takım, takımın dengesi bozuldu.
Evet şu anda bugün konuşma vakti Kanarya kuşunda cik cik kuş. Seni dinliyoruz.
Allah. Puan farkını üçe düşüyorduk. Tabii
Sen ne
Mümtaz Reis'e bakıp söyle ama.
maç fazlası.
konuşuyorsun ya? Senin hocan
Ya hala öndeyiz ne
Mümtaz Reis'e bakıp söyle.
senin hocan senin hocan ta- senin hocan tak- takımı satmış ya.
konuşuyorsun ayıp ya. Utanmıyorsunuz ya. Allah
Senin
Hadi ya.
Allah.
hocan takımı satmış.
Hayret bir şey
Hadi
Sen ne
ya.
ya.
anlatıyorsun ya?
Yürü Konyalı yürüyor.
Mahir, Mahir, Mahir ya, Mahir ya.
Ama bunlar sıçıyor ya. Dörtlük beşlik olacak maç 2-1 ya. Bitirdi be.
Ve
Arabam.com
Arabam kop.
Arabam.com Mahir Konyaspor 2, Galatasaray 1. Bir dakika.
Yazıklarım olsun size. Bakın Okan Buruk sana da yazıklar olsun. Bu takımı böyle oynattığı için onlara da yazıklar olsun. Ulan Konya sizin rakibiniz mi be? Terbiyesiz herifler. Bu ne rezillik be? Bu hazmedilecek kabul edecek bir şey değil kardeşim. Rakibin olur yenilirsin o ayrı konu. Bu ne ya? Ayıp be! Çok rehavete kapılmışsınız şampiyonluğun rehavetine.
Baba. Baba.
Icardi'ye bak. Icardi mi? Bugün çöp çöp Icardi.
Otur, ay tamam otur bir dakika otur. Bir dakika dur dur konuş.
Ya hadi git.
Konuşuyoruz daha konuşuyoruz.
Hayır konuşacak bir şey yok.
Gel tat, tatlı sohbetler yapıyoruz gel ya.
Ben konuş. Sohbet sohbet yok hadi.
Ya gelsene bir.
Ya yok sohbet.
Wanda Nara hakkında bir o zaman bir konuşma.
Ya sohbet sohbet yok.
Tam Wanda Nara hakkında.
Sıçarım Van'dan araya da Icardi'ye de.
Sen ne diyorsun, diyorsun Kaan?
Ayıp ya.
Vallahi çok iyi oldu ya bizim için. Harbiden iyi oldu. Şöyle göstereyim.
Bu ne rezillik be. Dört maç, beş maç, altı maç böyle oynamayan Konya Galatasaray'a karşı oynuyorsa bunun altında ararım bir şeyler. Prim mi veriyorlar bunlara ne veriyorlar? Madem oynuyordunuz da daha önce niye oynamıyorsun?
Tam bir otur baba bir otur.
Hayır daha önce niye oyn daha önce niye oynamıyorsunuz kardeşim?
Baba bir otur bir otur. Baba bir otur baba.
Hadi ya kabul et.
Zaniolo hakkında Zan
Hadi sıçarım. Zaniolo'ya da sıçarım Icardi'ye de. Hadi yallah hadi.
Wanda Nara. Bunların sorumlusu Wanda Nara mı sence baba?
Ya yallah hadi ya. Oo. Yürüyün gidin hadi.
Evet şu anda balkon sefası başladı arkadaşlar.
Yürüyün gidin.
Asıl Sefa'yı ben bugün hissettim.
Of.
Harbiden sen sefa dedin bugün ha.
Bugün
Ya
Balkon sefası dedin.
hissettim.
yürüyün gidin hadi.
Tamam olsun baba ne olacak ya? 15 maçtır kazanıyoruz bir maç kaybedin.
Okan Buruk sen orada 10 dakika kala terörüyeyi alıyorsun.
Baba bir maç kaybedin ne olacak?
Olmaz öyle şey. Bu maç kaybedilemez. Bu maç kaybedilemez. Kimse hiçbir Galatasaraylı kabul etmez bunu. Okan Buruk'a yazılır bu.